Oyuncu Merceği'nden herkese merhaba. Bugün Euro Truck Simulator 2 oyunumuza devam ediyoruz. Bir önceki video bölümümüzde yeni tırımızı aldık. Bakın yeni tırımız bu. Tabi paramız olduğunca burada skinleri değiştirebileceğiz. O yüzden hani siz de rahat olun, ben de rahat olayım.
Remember back when, dreaming about the life. We didn't realize how to get there would be sacrifice.
Hani beğenmediyseniz söyleyebilirsiniz işte şu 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 şunu yap diye.
We didn't take into account the craziness of life.
Çünkü skinleri bir önceki videoda gösterdim.
Remember setting up those speakers, calibrating lights, hoping that our fans would come support us for the night.
Şimdi kendi işimizi alacağız. Biraz daha büyüyelim.
20 in the crowd, we thought we owned the world. Look at me now, like I was stunting on my old girl.
İşçi bulacağız. İşçiler çalıştıracağız.
Heard she came through for a bit.
Hadi bakalım.
I was like, word? July I moved to San Fran, now he's taking over.
Serbest çalış diyelim.
Mickey and Jason moved to Aspen, their life started over. But when we talk these days, don't feel a day has passed.
Demir boru götürelim ya da dur.
Still the same sand within that hourglass.
Süt tozunu götürdük, demir boru götürelim, evet.
Austin, wish I saw you more. I'm happy that you're doing good. Overdue for a team reunion, we probably should.
Oraya ayarla.
No, it ain't what we had all planned, but it now turns out change is all you can be certain about.
Çalıştır.
Don't change, don't change, don't change.
Şimdi daha gideceğiz, onu alacağız herhalde. Sonra gideceğiz, şey yapacağız. Şuraya şey geçelim. Gideceğiz sonra malı yerine götüreceğiz. Kardeş ben geçeceğim. Sakin ol. Sonra sola mı döneceğiz? Evet, sola gidiyoruz. Bu arada şey, bas gaza bas gaza. Ha. Neydi onun ismi? Böyle uzun bölümlü olacakları, böyle bir hikayesi olan şeyleri daha bir hemen çekeceğim. Çünkü araya soğukluk girdim mi bir işe yaramıyor. Among the Sleep gibi mesela. Onu da büyük ihtimalle yarın yayınına koyabilirsem yayında olur. Hayır, ben geçeceğim. Şey yok, devam. Bizim suçumuz değil, onun suçu. Hani her zaman videoları, hani bütün oyunları bir bölüm bir bölüm çekip bütün haftaya yayıyordum. Bundan sonra hani vazgeçtim çünkü atıyorum Happy Wheels'la hep şöyle söyleyeyim, Happy Wheels'ı çekiyorum, şey oluyor. Hep aynı haritalara denk gelmiş oluyoruz.
O da sıkıcı oluyor. Slither.io'yu zaten çekemiyorum. Büyük ihtimalle internetimden dolayı ya da bir şeylik var, çok donuyor yani. Hani başka bir türlü de girmeye çalıştım. Her türlü donuyor. O yüzden aha, yanlış yere girdim. Ha, süper. Evet. Artık sağ salim başlayalım değil mi? Çok tantana yaptık. Ha, yağmur da bitmiş. Hoppi. Bir böyle deneyelim. Çok uzun olursa yani deneyelim yine, yani uzun olursa artık hani öbür türlü yaparız. Kendi işimiz değil de diğer şirketlerin verdiği işi yaparız. Uç uç. Dıdıt. Şöyle sola geçelim. Boom. Hasan yukarıdan girmiş. Yuh. 40'la gidilecek yere ben 110'la girdim. Tam dönüş mü yapacağız? Evet. Yani dönüş yapacağız. Hadi gidelim. Ya bu oyunda da bu kadar hani şurası bildiğin zaman öldürüyor yani, o yüzden ne yapacağımı şaşırıyorum. Saçmaladığımda saçmaladınız falan diyorsunuz. O yüzden bir şey yapmayacağım. Konuştuğum kadarıyla konuşacağım. Nasıl yanımdakiyle muhabbet ediyorsam sizlerle de muhabbet ediyormuşum gibi olacak. Şuradan gidelim, girelim konuya yani. Hani kanal üstünden gidiyoruz videolarla ilgili. Bu arada 56 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Ayrı ayrı teşekkür ederim. Hatta Durun. Şöyle yola bakalım. Yani hep konuşup hep yola bakmak biraz sıkıntı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hani burada olsanız hepinize böyle sevgi pıtırcığı olur filan alırız burada. Şey, hani sarılırım işte, ne bileyim şey, sevgi gösterisi yaparız yani burada. Keşke öyle bir şey olsa. Yani düşünün, 56 abonesi olan bunu diyorsa 100 bin 200 binin uçması lazım. Ki hala vay 50 TP kazandık, 100 kilometre serbest sürüş. Süper. Düşünün yani 100 bin 200 bin hatta 1 milyon abonesi olanlar neler yapması lazım. Onu bir düşünün. Ki 50 abone özel hani bir şey yapmak istiyorum. Diğer videolarımda da dedim ama yaşadığım yer, yani yaşadığım yerden kasıt burada yapılacak bir şey yok yani. O yüzden ne yapabilirim yani? Hani eski bir oyunu mu çeksek biriyle nostalji yapıp işte, ya da ne bileyim vlog tarzı bir şey mi gelmesini istiyorsunuz? Gerçi bu dakikaya kadar izleyen çok az da ben yine söyleyeyim. Hani siz ne isterseniz ona göre şekillenir. Ona göre yürür gideriz. Bundan bir önceki videom Among the Sleep'te ilk başta böyle bir işte 30 saniyelik ya da 20 saniyelik bir bölümün sesi çok gelmiş. Diğer tarafta benim konuştuğum kısım az gelmiş ve dip sesli gelmiş. Çok şey yapmaya çalışıyorum. Hani temizlemeye çalışıyorum dip sesi. Önceden Audition'la, Adobe'nin programıyla kayıt alıyordum. Orada da işte ses kayması falan oluyordu. Şey olmuyordu. Düzenli olmuyordu. Dedim hani Bandicam'le şey yapayım. Belki daha düzenli olur. Hani ses kaydını alayım. Burada da aman aman aman. Çarpıyorduk. Burada da şey oluyor. Hani doğru düzgün ayarı olmadığı için ya da ben bilmiyorum ayarını yapmayı. Çok dip ses oluyor. Onu yine Audition'la efekt verip azaltmaya çalışıyorum.
Hani bu sefer sesimi duyun diye yükseltince sesi, alttaki dip sesi duyabiliyorsunuz. Hani belki sanmıyoruz. Belki hani bilgisayardan kaynaklanıyordur. Çünkü küçücük bir ses kartı kullanıyorum. Hani onun sayesinde bu kadar net alıyorsunuz sesi. Yoksa kendi onboard ses şeyinden, donanımından, yani ses kartından alsam %1 milyon şey olacak. Daha fazla dip sesi olacak. O yüzden böyle şey yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar hatasız yapmaya çalışıyorum. Bakıyorum ki ben elimi sürmeden bile, çünkü söylüyorum videolarımda, elimi sürmeden bile bir hata varsa ona yapacağım bir şey olmuyor. Çünkü hani ben bir şey yapmadan ya programın hatasından dolayı ya da ne bileyim telefonla facecam'i çekerken bir donukluk oluyor. O of, nasıl durdum? Yani şuna bak. Bir donukluk oluyor, o da her şeyi mahvediyor. İşte öyle devam etmeye çalışıyoruz. Dün video gelmedi. Çünkü normal yardımcı bir ışığım olmadığı için geceleri falan hani şey yapıyor, çarpıyor. Geceleri falan video çekemiyorum. Gün ışığından faydalanmam lazım. Gün ışığı da bitti mi zaten bütün iş bitiyor. Şu karşıya mı gideceğiz? Ha, sağa döneceğiz. Bitiyor. Ama hani bunu en çok neyde yaşıyorum? Şu hafta sonu iki video gelecekse bir video falan geliyor. İş teklifine gidelim bu arada. Demir boru zaten biz seçtiydik demir boruyu. Nerede derseniz? Dorse, dorse, dorse. Heh, buradaymış. Dorse, dorse. Şimdi şöyle gidiyoruz.
Gel abi, gel abi, gel abi. Ops. Aldık mı? Aldık. Hadi devam. Hadi kazamız mübarek olsun. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim bakalım. İnşallah sağdan bir şey. Uf. Aman. Bir şey mi sürtündük? O ses neydi? Neyse. Şöyle bir konu açayım. Zaten hani konuyu ben açıyorum, ben konuşuyorum. Yazın böyle 1500 TL'lik bir bilgisayar toplayacağım. Tabii ki Technopat'tan aldım. Hani oradaki rehberden yararlandım. Öyle bir bilgisayar toplayacağım. Hani size şöyle söyleyeyim. Direkt açayım konuyu. GTA 5'i kaldırabiliyormuş yani. Onu şey. Aman hay sizin ben. Şurada sarı ışık mı şey yapılır? Neyse. Hani GTA 5'i kaldırıyorsa diğer oyunları da kaldırır. Daha iyi oynarız. Ve hani bunun sayesinde daha iyi oyunlar gelecek. Daha gelişeceğiz. Şu an hani şeydeyim yani, üniversitedeyim. Başka bir yerdeyim. Şu önümdeki andaval niye yürümüyor? Yürüsene kardeş. Heh, aynen. Ne güzel söndü lan o. Böyle devam edeceğiz. Ha, şu an küçük oyunları oynuyorum. Çünkü büyük oyunları kaldırmıyor yani. Düşünün CSGO'da bile kasan bir bilgisayarla oynuyorsunuz. Ki bunun üstüne bir de video çekiyorsunuz yani. Mesela video çekerken hiçbir zorluk yok. Ya da video çekerken bana kasıntı yapan bir oyun, oynamamı güçleştiren bir oyun. Video izlerken bir bakıyorum hiçbir kasıntı yok. Size gayet akış bir şekilde gelmiş yani akıcı bir şekilde gelmiş. Sonra şaşırıyorum hani şöyle aklıma geliyor. Eğer bende donuyorsa video ya da hani yansır diye. Bu sefer hani siz izlerken zevk alamazsınız, eğlenemezsiniz diye şey yapıyorum, düşünüyorum. O yüzden yani şeyim telaşım ama Allah'a şükür şey olmuyor. Burada böyle hani kasarken ki oynayışım videoya yansımıyor. Zaten kasıntı oynadığım oyun CSGO. O da büyük bir ihtimalle video çekerken öyle oluyor. Normalde yok. Mesela şu an bu oyunda 20 FPS ile çekiyorum ki çok düşük. Ama şey yapmaya çalışıyorum. Çekmeye çalışıyorum. Hani sürerken bir şeylik yok. Bir şey yok. Gayet akıcı. Ki bu videoda daha değişik oluyor yani. Ne kadar çok konuştum ya. <laughs> Vallahi var ya acayip konuştum. Fakat iyi konuştum. Yani daha ne anlatılabilir ki ya? Hani kanalla ilgili şeyleri söyledim. Neler olacağını, ne yaptığımı söyledim. Neler yapacağımı da söyledim. Hani gerisi saçmalama üzerine yani. Keşke hani şeye gelmiş mesela. Benim bu oyunum orijinal olmadığı için maalesef yani. Mesela multiplayer'e şey gelmiş. Yeni bir güncelleme olmuş. Bunları takip ediyorum ben. Araba gelmiş. Polis arabası mı? Normal bir araba mı? Ne gelmiş? Mesela öyle şeyler, o paketler keşke buraya da gelse yani. Yükleriz. Bu sefer arabayla iş yaparız. Atıyorum. Der ki şu dosyayı şuraya götür. <laughs> Ne güzel olurdu yani. Aynı ajan gibi davranırdık böyle. Gözlüğü de takardık. Ya burada şarkı söyleyeceğim. Hani şu an üstüm başım nasıl bilmiyorum da oyunda. Ya siz hayal edin şöyle atletli, buralardan kıl fışkıran bir amca düşünün. Söylediği şarkı şu. YALLAH şoför yallah diye şarkıları şey yapıyor.
Ha, bu arada şunları da söyleyeyim. En son paylaştığım YouTube simülasyonu ve en son paylaştığım Zula'nın videoları tam eşit izlenmiş. <laughs> 44 görüntülenme yani. Ya benim için iyi. Çünkü hani yüklediğim bir oyunun maksimum bir günde yani hani yükledikten işte 3-4 saat sonra izlenme sayısı 20 oluyordu. Ya da 18 neyse. Hani bu oluyordu. Bir baktım böyle 30'lara çıktı, 40'lara, 44'lere çıktı falan. Şaşırdım. Hani YouTube simülasyonu bundan önceki, hani en son paylaştığımdan önceki videosu 8 izlenmişken bunun 44 izlenmesi, hani şikayet etmiyorum. Daha çok izlensin yani, çünkü şöyle, daha çok izlenmemiz daha çok kişiye ulaşmamıza eşdeğerdir yani, o anlama gelir. O yüzden hani izleyin, izlettirin, etrafınızda her hani video çekmeyip de sadece video izleme aşığı olanları şey yapın. Bulun ve onları gösterin yani videoyu. Diğer kanallar nasıl büyüyorsa bizim de büyümemiz lazım. Ha ben sessiz sakin şey yapıyorum. Neydi onun ismi? Sessiz sakin oynuyorum oyunları ama normalde de böyle oynadığım için yani hani niye fazladan bir şey katayım? Normal oynuyorum, şey yapıyorum. Bunda da coşacak bir şey yok. Oynadığım oyunlar belli. Ha bir Happy Wheels'da coşmam lazım ama aklıma o anlık bir şey gelmiyor yani. Biraz da dışarıdan gidelim. Anam sağa dönecekmişiz. Verdik sinyalimizi. Allah! Motoru durdurdum. Çılgınlığa bak. Du, değil, du, değil, du, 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 k. Yön şeyiyle, göstergesiyle beatbox yapan adam.
Çok değişikti. İğrençti. Ama devam edelim. Nereye gideceğiz şimdi? Dümdüz, ha, dümdüz. Dümdüz gidip devam edeceğiz. 27 dakika kalmış. 40'lık, ha, 40 hızında gitti ya. O otobüs ne haber otobüs? Şöyle etrafımıza bakalım. Tamam. Yürü, yürü. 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 Oyuncu merceği. Aha, uykusu geldi. Ne güzel esnedi lan. Siz de esnediniz mi? <laughs> Esnemek bulaşıcıdır. Şu an bana bulaşmadı çünkü araba sürdüğüm için. Ben de o benzin tarafın, aa, yavaş. Benzin tarafının sağ tarafında mavi olan yatak ama ne işe yarıyordu hani onu merak etmiştim. Şoförümüz bize anlattı yani. Diye bir Hamburg'a geldik. Hamburg keşfedildi diye der biraz sonra. Ne yapıyorsunuz? Hop. Ne kadar yakın geçiyorsun kardeş. Böyle yakın geçme. Yoksa yakın geçerler. Anam kaldırıma çıktık. Tamam tamam dur varacağız şimdi. Esneme. Gece niye uyumadım? Daha gündüz daha saat 2 çeyrek geçiyor oyunda. Ne oldu, kırmızı ışık mı var? Lan Allahu Ekber. Şimdi onlar yarım saat kalkmayacaklar oradan.
Estağfurullah. Lan ne çok esniyorsun ya. Beni de esnetecek. Hadi hadi bitti. Sık dişini, bir dakika kaldı. Bak eğer yeşil ışık sarı ışığa dönersen acayip derecede al işte. Ha iyi. Şey yapmadı. Ceza vermedi. Ha iyi. Sağa mı döneceğiz? Sağa dönelim. Sağa dönüyoruz. Sonra sola döneceğiz. Yani şuradan gidelim. Hay anneni. Sonra sağa mı döneceğiz? Yürü yürü. Bas bas bas. Çok değiş. Ha düz gidecekmişiz. Sonra sağa dönecekmişiz. Haydi bitti. Haydi bitti. Haydi bitecek. Ops. Tamam. Bakalım mükemmel. Mükemmel gelmişiz. Evet. Bir sorun yok. Ulan azıcık daha ver. 1400'e level atlıyoruz. 1390'ız. Yani sana. 10 da versen böyle 0.10. Neyse ya. Bu bölümlük bu kadar olsun. Yani tek bir görev yaptık ama kendi işimizi yaptık. Bundan sonra böyle mi yaparız? Şey mi yaparız? Hani şu var ya, anlatamadım yine. Hani tek seferlik iş mi yaparız yoksa serbest mi çalışırız? Şey. Bir dakika. Ne göstereyim ya? Ha, tek seferlik iş mi yaparız, serbest mi çalışırız bilmem. Ama şuradan değerlendirelim. Serbest çalışınca 3 saat bakın 3 saat boruları almaya gittik. 3 saatte boruları geri vermeye gittik. Düşünün yani. Hani şu an video yarım saat falan oldu.
Tek seferlik işte hani seçiyorsun, hop 3 saat gidiyorsun. Onda 2 tane yapıyorum, yarım saat oluyor video. Bunda bir tane görev yapıyorum, yarım saat oluyor video. Yani mantıksal olarak tek seferlik iş yapacağız. Ama bu değildir ki kendi tırımızı kullanmayacağız. Kendi tırımızı kullanacağız. Dediklerim bu kadar. <laughs> Zaten bir ton konuştum şeyde. Videoda. Çünkü başka bir şeyim yok. Normalde hani Türk müzikleri koymaya isterdim videonun altına. Hani uyumlu olsun falan diye de telifsiz yabancı müzik koyacağım. Yapacak bir şey yok. YouTube'un işte hak getiresi yani. Öyle şeyi. Kanalıma ve videoma geldiğin için çok teşekkür ederim. Beni izlediğin için <laughs> ayrıca tebrik ediyorum seni. <laughs> Şaka şaka. Beni izlediğin için gerçekten teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar, yeni eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi günler, iyi oyunlar.
Hey merhaba. Buraya tıklayarak önceki videoma gidebilirsin ve buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Yeni videolar için takipte kal.